Emeklilerin Temmuz maaşı ile ilgili heyecanlı bekleyiş sürerken Temmuz ayında maaşlara yapılacak zam oranı için tahminler de gelmeye devam ediyor. Asgari ücret gündeminin ardından gündemde emekli ve memura Temmuz zammı var. Emekli ve memurun alacağı zam için gözler Temmuz ayına çevrildi. Haziran ayının son günlerini yaşarken yaklaşan Temmuz ayı ile birlikte emekli ve memur maaşlarına yapılacak artış daha da merak edilmeye başlandı. Gündemdeki yerini koruyan emekli ve memur maaşları ile ilgili detaylar araştırılıyor. Milyonlarca emekli de yeni aylıkları için Temmuz ayını sabırsızlıkla bekliyor. Temmuz zammı ile ilgili tahminler de gelmeye devam ediyor. Özellikle emekli maaşları için gelen tahminler heyecanı daha da yükseğe çıkarıyor. Emekli maaşlarına yapılacak zam oranıyla ilgili gündeme gelen son tahminle birlikte emekli maaşlarının asgari ücret seviyelerine yaklaşacağı iddia edildi. İşte detaylar. Temmuz'da zamlar açıklanacak. Hem emekli hem de memur maaşlarına yapılacak zamlar için tüm gözler Temmuz ayında, 2023 yılının ikinci yarısında gelecek yeni zamlarla ilgili tahminler devam ederken milyonların merakla beklediği zamlar Temmuz ayında açıklanacak. 3 Temmuz tarihinde açıklanacak olan Haziran ayı enflasyonunun ardından hem emekli hem de memur maaşlarının belli olması bekleniyor. 6 aylık enflasyon rakamlarının belirleyici olması beklenen emekli maaşları ile ilgili ise kulislerde iki farklı senaryo dillendiriliyor. RFAH payı EKLENİRSE güzel bir artış olacak. Emeklilerin heyecanlı bekleyişi devam ederken kulislerde konuşulan iki zam senaryosu öne çıkıyor. Bunlardan birincisi zam oranı belirlenirken enflasyonun belirleyici olması. Enflasyona göre yapılacak zamla maaşların 9000 TL seviyesine yükselmesi bekleniyor. İkinci formül ise refah payı. Bu rakamın üstüne refah payının da eklenmesi halinde maaşların 10.000 TL seviyesine yükselmesi söz konusu olabilir. Haziran ayı enflasyon rakamları için nefesler tutuldu. Emekli ve memura yapılacak Temmuz zammı için tüm gözler enflasyon rakamlarında, 5 aylık enflasyon belli oldu ancak Haziran ayı enflasyon rakamları bekleniyor. Haziran ayı enflasyonunun da açıklanmasıyla birlikte 6 aylık enflasyon rakamları belli olacak. Haziran ayı enflasyonu için de çok sayıda tahmin var. Haziran ayında enflasyonun %2,81 artış göstereceği öngörülürken gelen bu tahminler üzerinden yola çıkıldığında 6 aylık enflasyonun %18,50 olabileceği belirtiliyor. Tüm bu oranlar ise tamamen tahminlerden yola çıkılarak hesaplanan oranlar. Resmi enflasyon rakamları açıklandıktan sonra emekli ve memur zammı da netleşmiş olacak. Anketler 9887 TL diyor. Emekli maaşlarına yapılacak zamla ilgili anketlerdeki tahminler ise en düşük emekli aylığının Temmuz zammıyla birlikte 7500 TL'den 9887 TL'ye çıkacağı yönünde. Fakat tahmin edilen bu rakama refah payının da eklenmesi halinde zam oranının %34'lere kadar çıkabileceği ve 7500 TL olan en düşük emekli maaşının 10.000 TL seviyesini görebileceği de belirtiliyor. Temmuz ayında yapılacak resmi açıklama ile emekli maaşları belli olacak.